Ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz?
<laughs> Aynı anda. Merak ediliyorsun.
Oo.
Neden bu videoları çekiyorsun?
Çünkü en güzel çağımdayım. Aman ben de sıkıldım artık. Ne travması arkadaşım canım biraz da mutlu olmak istiyor.
Sen kimsin? Anlat biraz bize. Anlat bakalım. Dinliyoruz.
Ben. Hello bir taneciklerim.
Hello bir tanem. Nasılsın? Nasıl keyifler?
İyiyim, harikayım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz?
<laughs> Aynı anda. O zaman tamam.
Şey yapayım mı? Neydi? Cips kola kilit.
Şimdi sana birkaç sorum var.
Sor bakalım.
Merak ediliyorsun.
Oo.
Neden bu videoları çekiyorsun?
Çünkü ben şimdi 38 yaşındayım artık. Bir takım konular için hala erken, bir takım konular için geç, bir takım konular için tam zamanında olan bir yaş. Bence çok keyifli bu arada.
Her yaşın bir güzelliği var.
Aşırı sevdim ben. En güzel çağımdayım. Yani ben bunu seneye de söylerim ama. 40'ta da söylerim, 50'de de söylerim.
Yani mantıklı.
Bunları çekme amacımız da şu, erkekler de travmatik olduklarını söylüyorlar. Olabilir.
Mümkün müdür ya?
Mümkündür.
İnanalım mı?
Bilemezsin, herkesin kendi içinde yaşanan bazı konular.
Herkesin kendi travması beni ilgilendirmez.
Aynen. Herkesin travması kendine. Ama biz biraz daha bu travmaları yaşayıp bunları fark edip artık içinden çıkmak isteyenleri hedefliyoruz.
Gönderiyorum. Hazır mısın?
Söyle bakalım.
Sen kimsin? Anlat biraz bize. Anlat bakalım. Dinliyoruz.
Ben az önce söylediğim gibi 38 yaşında
O derece oradan başlıyoruz.
travmalardan travmalara koşan, ondan sonra aman ben de sıkıldım artık ne travması arkadaşım canım biraz da mutlu olmak istiyor dediğim noktada bunun kilidini bulduğumu düşündüğüm yerdeyim.
Çocukluğumuza iniyoruz.
Dolayısıyla herkes de oraya gelsin çok istiyorum.
Bir bırakmışlık mı?
Bırakmışlık değil aslında, tam tutunmuşluk ama doğru yere tutunmuşluk.
Oo, kilit, kilit bir cümle oldu. Peki Elmacığım, sana sormak istiyorum. Hayranların soruyor. <laughs> Peki bunları neden anlatmak istiyorsun?
Bunları anlatmam gerekiyor. Anlatmak istiyorumdan ziyade tamamen gereklilik olduğunu hissediyorum. Çünkü artık zaman o kadar hızlı ilerliyor, o kadar hızlı her şeyi tüketiyoruz ve beklentilerimiz o kadar yüksek ki her şeyden. Önce kendimize gelip kendimizin ne olduğunu bulup ondan sonra sonraki adımları planlamak çok daha sağlıklı, çok daha kalıcı ve keskin adımlar oluyor. Bu kalıcı ve keskin adımları atabilmek için kendine gelmek, kendini bulmak, kendi merkezinde olmak çok kıymetli geliyor bana. Sorumluluk, hayat sorumluluğunu kendimiz dışındaki yerlere yüklemeden önce bir kendi tabağımızı önümüze almayı çok önemsediğim için herkes kendi tabağını bir önüne alsın istiyorum. En azından görsün.
O zaman alkışlıyor muyuz? Alkış, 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 alkış. Çak, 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 çak. O zaman kapanış diyorum efendim.
Bye bye.